Türkiye'deki bulut pazarına baktığımız zaman ise aslında gene benzer bir büyümeyi görüyoruz. 2019 yılında 254 milyon dolardı bulut bilişim pazarı Türkiye'de. Bugün itibariyle geldiğimiz yerde 490 milyon dolara ulaşmış durumda. Neredeyse iki katı. Yani biz 2018-2022 dünyanın 5 yılda geldiği, 4 yılda geldiği yere 3 yılda geldik aslına bakarsanız. İki katına. Çünkü Türkiye dünyaya göre biraz daha geriden geliyor. Peki yani bu rakamlarla beraber biz ne değişecek bulut bilişim pazarında? Aslında şu değişecek. Birincisi, bulut sağlayıcılarla beraber aslında brokerlara olan talep artacak. Çünkü bulut bilişim dünyası, bu dünyada bir bulut üreticileri var. Biz de kendimizi bir bulut üreticisi olarak tanımlıyoruz. Dünyadaki public cloud'da büyük operatörler de var. Türkiye'de hizmet veren bulut üreticileri de var. Biz de kendimizi bir bulut üreticisi olarak tanımlıyoruz. Fakat bulut üreticileri artmakla ve kapasiteleri yükselmekle beraber aslında bunların etrafında bir ekosistem doğacak ve biz de o dünyaya da brokerlar diyoruz aslında bakarsanız. Şu anda hali hazırda Bulutistan altyapısında Bulutistan'ın cloud servislerini resell eden, kendi ismiyle piyasada lanse eden, anlatan birçok broker şirketimiz de var. Ya da Bulutistan'ın cloud servislerini alıp müşterilerdeki diğer projeleri bir araya getirip harmanlayıp bir hibrit çözüm sunan birçok broker var. Dolayısıyla sadece bulut üreticileri artmayacak, bununla beraber brokerlara da ihtiyaç duyuyor. Çok önemli. İkincisi, hibrit bulut uygulamalarının artmasıyla bulut orkestrasyon ve bulut yönetim çözümleri artacak. Bakın biraz önce Çağan Bey de ondan bahsetti aslında bir parça. Çünkü bu büyük dünyada kurumsal şirketlerin, belki kamunun bu büyüklükte tek bir bulut çözümünü kullanması mümkün değil zaten. Bu şirketler de bu dünyada biz artık hibrit cloud kavramını kullanıyoruz. Aynı anda birden fazla bulutu kullanan kurumlar ve şirketler daha çok artacak. Dolayısıyla bunlarla beraber buradaki bulut ortamlarını yönetecek bir orkestrasyona ve bulut yönetim çözümüne ihtiyaç var. Bu ikinci ve önemli konu. Üç, 2022 yılına kadar tüm kurumsal pazarın %50'sinin çoklu bulut kullanacağını düşünüyoruz.
Şu anda bu rakamın çok daha aşağıda olduğunu biliyoruz. Daha çok kurumsal pazar on-prem çözümlerden yavaş yavaş bulut çözümlerine doğru evrilmiş durumda. Ve buluta geçiş için bir kanal ihtiyacı olacak. İşte tam bu noktada brokerlar daha fazla pozisyon olacak. Sadece brokerlar yapmayacak, buluta geçişle ilgili müşterilerde proje üreten şirketler haline gelecek. Ve en sonunda aslında sanıyorum Ayhan Bey de söylemişti. Esneklik ve entegrasyonlar CIO'ların en kritik gündemi haline gelecek. Çünkü iş birimleri, şirket içerisindeki kurumların içerisindeki diğer departmanlardaki iş sahipleri IT ekiplerinden bazı taleplerde bulunacak ve IT ekiplerden o talepleri çok hızlı hayata geçirmek isteyecek. Dolayısıyla CIO'ların en önemli kritik gündemi haline gelecek esneklik ve entegrasyon.